Cesaret, inanç sizin için önemliyse bunu dinlemeniz lazım. Hz. Hüseyin'in yolculuğu İslam tarihini sonsuza dek değiştirdi. İşte bilmeniz gerekenler. Hz. Hüseyin 626 yılında Medine'de doğdu. Peygamber Efendimizin çok sevdiği torunuydu. Dedesi Peygamber Efendimizin bilgeliği ve şefkatiyle büyüdü. Samimiyetiyle tanınırdı, cesaretiyle tanınırdı, İslam'a olan derin bağlılığıyla tanınırdı. Peygamber Efendimiz bir keresinde şöyle buyurdu: "Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Allah Hüseyin'i sevenleri sevsin." Sadece bu hadis bile onun Peygamber Efendimizin kalbinde özel bir yere sahip olduğunu gösteriyor. Babası Hazreti Ali'nin şehit edilmesinden sonra Hüseyin haksızlığa karşı direnişin sembolü oldu. Halife Yezid ondan biat etmesini istediğinde Hüseyin zulmü desteklemeyi reddetti. Medine'den ailesi ve sadık dostlarıyla birlikte yola çıktı. Güvenliği değil, ilkelerini seçti. Muharrem ayının 10'unda Kerbela'da Hüseyin ve 72 arkadaşı büyük bir orduya karşı dimdik durdu. Açlık ve susuzluğa rağmen değerlerinden vazgeçmeyi reddettiler. Son anlarında bile dua etti ve düşmanlarını affetti. Bize sabır ve vakar dersi verdi. Onun şehadeti İslam tarihinde bir dönüm noktası oldu. Cesaret ve ne pahasına olursa olsun adalet için ayağa kalkma dersi. Allah Hüseyin'den razı olsun. Allah tüm salih sahabelerden razı olsun. Allah onlardan razı olsun.